Efendim merhabalar, yeni bir bölümle karşınızdayım. Bu bölümde Yozgat'ı gezemeyeceğim. Evin içinde bir video hazırladım sizler için. Yozgatlıların ve tüm Türkiye'nin aslında gündeminde olan bir konuyu sizlere ulaştırmaya çalışacağım. Bazı merak ettiğimiz sorular var. Onları cevabını arayacağız. Videonun ilerleyen bölümlerinde buna siz de şahitlik edeceksiniz. Hadi gelin isterseniz videomuza geçelim. Bir dizi düşünün. İçinde çarpık ilişkilerin, koskoca holdinglerin patronlarının, mafyanın, entrikanın, evin içinde ayakkabıyla yürüyen insanların olmadığı bir dizi. Hem de en güzelinden. Var mı böyle bir dizi? Evet var. 2020 yılında hayatımıza giren Gönül Dağı dizisi var. Ailece büyük bir rahatlıkla izlediğimiz, hele de Yozgatlıların, dünyanın her tarafındaki Yozgatlıların büyük bir rahatlıkla ve sevinçle izlediği Bozkır'ın Kalemi diye anılan Sayın Mustafa Çiftçi'nin kitaplarına girmemiş, hikayelerinden derlenip senaryolaştırılan ve bu şekilde de ekrana taşınan Gönül Dağı dizisi. Evet, cumartesi günlerini iple çeker hale geldik. Sadece biz Yozgatlılar değil, tüm Türkiye'de birçok seveni var dizinin. Hele de ilk bölümüne bakıp da orada 66 plakaları gördük ya, bu bizi oldukça heyecanlandırdı. Sosyal medyada bu plakalar paylaşım rekorları kırdı hatta. Siz de farkındasınız. Evet, şimdi diziyle ilgili bazı sorular soracağız. Cevaplarını da arayacağız. Dizi nerede çekiliyor derseniz hemen o soruya bir cevap verelim. Efendim dizi Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinde çekiliyor. Peki Gedelli ismi nereden geliyor derseniz o isim de Niğde'nin Ulukışla ilçesine bağlı Gedelli köyünden geliyor. Yani dizide biraz da Niğde esintilerini görebiliyoruz. Hatırlıyorsanız Ramazan Niğde bağlarında bir bölümde söylemişti. Tabi sadece Yozgat, Sivrihisar, Niğde değil. Anadolu'nun bozkırında herkes içinden bir şeyler bulabiliyor. Buna Kırşehir, Aksaray, Kayseri'yi de dahil edebiliriz ve birçok ilimize dahil edebiliriz. Çünkü geniş bir kitleye hitap ediyor. Herkesin gönlüne güzel bir köprü kuruyor. Can alıcı bir soru daha. Dizi Yozgat'ta çekilir mi veya Yozgat'ta neden çekilmedi? Dizinin konsepti gereği işte çekim alanları veya Sivrihisar'ın oradaki Gönül Dağı'na benzetilmesi falan derken birçok sebepten ötürü dizi Yozgat'ta çekilemedi. Dizinin yazarı Sayın Mustafa Çiftçi dahil tüm Yozgatlıların bir isteği var. Gönlünden bir istek kopuyor. En azından birkaç bölümünün Yozgat'ta çekilmesi. Yani bizler Yozgatlılar olarak dizi oyuncularını burada misafir etmeyi çok istiyoruz. Ve bunun içinde Sayın Mustafa Çiftçi olsun, bazı derneklerimiz olsun konuyla ilgili ve ben umut ediyorum ki ve eminim ki dizinin en azından birkaç bölümü Yozgat'ta çevrilecek. Evet, peki dizi madem Yozgat'ta çekilmiyor, işte 66 plakasını gördük.
Bunun gibi güzel dokunuşlar yapılabilir mi? Hepimizin aklında aslında böyle şeyler var. Mesela ben onlardan birkaç tanesini size şu anda sunmak istiyorum. Tabii bizimkisi akıl vermek değil. Senaristlerin işi gerçekten zor. İzlediğimiz diziyi senaryolaştırmak, bir önceki bölümün takibini, bir önceki sahnenin takibini devam ettirmek gerçekten zor. Ama şöyle ufak tefek şeyler olabilir mesela. Yani gönül istiyor. Mesela biliyorsunuz Veysel Usta sabahları kahvaltısını genelde iş yerinde yapıyor, tamirhanede yapıyor. Çıraklarıyla beraber yaptığı o kahvaltıya fırından ekmek değil de güzel bir parmak çörek alıp, Yozgat'ımızın parmak çöreği de çanak peyniriyle çayla ne güzel gider diyebilir. Veya oradaki fırınların bir tanesine de böyle 5-6 tane raflara parmak çörek konulabilir. Şöyle sevinçli bir bölümde, güzel anların yaşandığı bir bölümde Dilek biliyorsunuz dışarıdan geldi. Taner Dilek için bir desti kebabı hazırlayabilir. Dilek'ten bu desteği kırarken de bir dilek tutması söylenebilir. Sosyal medyada görüyoruz kocaman yürekli dolmuş şoförümüz Sefer'in Badegül'ünün önüne Yozgat sporumuzun bir atkısı asılabilir değil mi? Hele de arabaşı. Biliyorsunuz günümüz kış, kış ayındayız. Şöyle soğukların olduğu bir günde bir akşam yemeğinde arabaşı olsa nasıl olur? 66 plakaları gördük demiştik zaten, biliyorsunuz uçağın ismi de 66. Yozgat merkezinde ve Yozgat dışında yaşayan birçok hemşerimizin ortak bir isteği daha var. Yozgat isminin zikredilmesi. Evet, yurt dışından bizim de akrabalar var. Ya bir Yozgat ismini duysak, işte bir ilçelerden birisinin ismini duysak, hatta Sefer dolmuşta Eski Pazar, Eski Pazar diyor ya, onu da Eski Pazar mahallesi olarak algılayanlar var. Belki de öyledir, tam bilemiyorum. Gönlü güzel insan, Bozkır'ın kalemi Sayın Mustafa Çiftçi bir söyleşisinde şunları söylüyor. Diyor ki biz çocukken Yozgat ismini hava durumunda görmek bizi heyecanlandırırdı diyor. Yani her zaman tabii çıkmıyordu Yozgat ismi ama çıktığı zaman oldukça heyecanlanıyor, seviniyorduk diyor. Yani Mustafa Bey bu konuda oldukça hassas. Onu tanıyan hemen hemen herkes işte dizide şunların da olması gerekiyor, şöyle olması gerekiyor diye telefonlarla veya yolda gördüğü zaman mutlaka söylüyor. Konuyu kendisine iletiyorlar. İnanın ve bunu bir yere yazalım. İleride güzel sürprizler olacak. Yani mutlaka dizi birkaç bölüm olsun Yozgat'ta çevrilecek. Evet arkadaşlar, Gönül Dağı dizisi gönlümüze gerçekten bir köprü kurdu. Şöyle düşündüğümüz zaman karakterlerin yaşadığı olayları hemen hemen çoğumuz yaşadık. Sadece Bozkır olarak değil, sadece İç Anadolu olarak değil. Şöyle baktığımız zaman tüm Türkiye'ye hitap etti. 2020 yılının en güzel olaylarından birisi Gönül Dağı dizisi oldu diyebilirim. Bu dizi bir başlangıç da oldu diyebiliriz. Şöyle biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda Yozgat'ta bir film çevrilmesi söz konusuydu. Hatta onunla ilgili de bazı Oyuncu seçmeleri yapıldı. Ondan sonra bir dizinin daha Yozgat'ta çevrileceği ile ilgili haberler duyduk. İnşallah böyle olur. Evet, kendimizden bir şeyler bulduğumuz, samimi, ailece izleyebildiğimiz bu güzel diziyi bizlere ulaştıran başta Sayın Mustafa Çiftçi Beyefendi'ye, daha sonra tüm dizi oyuncularına, sonrasında kameranın önünde olanlara, arkasında olan bütün görevlilere, TRT'ye bir Yozgatlı olarak ben teşekkür etmek istiyorum. Evet, cumartesi günlerini söylemiştim ya, iple çekiyoruz. Dizi yayınlanmadığı gün acaba ne oldu, ne bitti diye soruyoruz. Bu arada bir not daha veriyorum size. Dizi bir sezon mu devam edecek, iki sezon mu? Bu konuyla ilgili TRT ile 3 sene anlaşma yapıldığını biliyorum. En azından şu an için 3 sene daha Gönül Dağı TRT'de cumartesi günleri saat 20'de bizleri neşelendirmeye, hüzünlendirmeye devam edecek. Bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Biz bu akşam yeni bölüme yetişiyoruz. Biz de bekliyoruz. İyi seyirler.